Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Böyle bir güzellik. Sırçalı kuka çalışmam. 10.7'ye 13 ölçüsü. Oturtturma fren. Böyle 4-5 halkalı. İmame, çift imame ekleme. Arasında boru var. Böyle bir güzellik. Güzel abimin koleksiyonunu süsleyecek. Şöyle çok güzel bir çalışma, çok güzel bir tesbih ekledi koleksiyonuna. Böyle gömme yakışıklı kutusu var. Etiketlerimi de bu şekilde yapıştırdım. Seri numarası 57 Mart 2024. Seri numarası bu güzelliğin. Abiler gördüğünüz gibi malzeme anlatılmaz. Yaşanır. İmamemiz, itamemiz muazzam güzel. Koleksiyoner abime hayırlı uğurlu olsun. Güzel abimin elinde eskisin, elinde değerlensin. Sırçalı kuka candır. Gerisi heyecandır. Ahşabın en agresifi, en serti, işlenmesi en meşakkatli olanı.